Merhaba arkadaşlar, ben dondurma yiyorum.
Afiyet olsun anneciğim. Şimdi sen ne yapacaksın? Deney mi yapacaksın?
Evet.
Ne deneyi? Pamuk şeker deneyi mi?
Evet.
Hadi o zaman sana ben suyunu veriyorum şimdi.
Sen bunu açsana.
Onu da açacağım. Sonra bunu açacağım. Ne yapacağız anneciğim bunu?
Şu.
Suyun içine. Tamam.
Kaybolacak.
Kaybolacak. Ya kaybolmazsa? Pamuk şekeri atınca suda kayboluyor mu? Tamam. Hadi deneyelim o zaman. Hadi deneyelim.
Ama sen yapsana.
Onu bana verebilirsin. Şurada da durabilir. Tamam. Dene bakalım.
Anne elinin.
Biz de görelim.
Anne peçete tutar mısın?
Peçete getirebilirim tabii ki. Ellerinin temizlenmesi gerekiyor değil mi anneciğim?
Ya bu peçete mi?
Bu ıslak mendil. Olur mu?
İşaret.
İlk önce ağzını silelim. Ellerin pisken hiçbir şey elleyemeyiz değil mi? Aferin sana.
Senin?
Benim ellerim tertemiz. Ben ellerimi yıkadım anneciğim. Getir bakalım. Tamam. Burayı da temizlersek deneyimiz başlıyor. Bize de göster bakalım atarken. Bakalım bakalım. Ah, yok oldu. Birazcık büyük at bakalım Batu, görelim.
Ay.
Ay, atamadın. Ay, ne kadar güzel oldu değil mi?
<laughs>
Dur. At bakalım Batu.
Sen koy.
Tamam.
Ay, ben yiyorum.
Hayır hayır, hepsini deney yapacağız, yeme.
Pişet mi?
Hı hı. At bak. Ay, ne güzel eridi.
Ay, ben bunu yiyeyim mi acaba?
Hayır acaba yeme.
Bunu.
At hepsini. Bakalım.
Anne elli mi bunu?
Ay. Hayır, ellenmez. Ellerin yapış yapış olur anneciğim. Hadi bakalım.
Anne sen çok güzelsin.
Sen de çok güzelsin. Daha deneyecek misin?
Anne bak.
Ne yapıyorsun öyle ama? Şekerli orası. Hayır lütfen Batu.
Anne bak böyle ellerim.
Atacak mısın daha?
Anne bak böyle ellerim şişiyor.
Ah, kocaman gözüküyor. Siz de bakın Batu'nun elleri. Kocaman oldu suya sokunca, gördünüz mü? Evet, çok güzel. Şimdi ne yapıyorsun Batucuğum?
Şimdi şu.
Atalım.
Kayboldu. Bir daha yapalım.
Kayboldu. Suyun yavaş yavaş rengi de. Ay ay ay. Bakalım. Ay, at onu da, at onu da. <laughs>
Anne kayboldu.
Kayboldu anneciğim.
Anne yere gitti bakayım.
Bak bakalım.
Aşağıya.
Evet, aşağı gitti. Şimdi onun hepsini deneyeceğiz anneciğim, değil mi?
O anne şu.
Aa, bakalım. Oo, bu çok hızlı kayboldu Batu ve su pembe oldu, gördün mü? Onun da hepsini at bence. Küçük küçük mü atacaksın?
Kayboldu.
Kayboldu.
Aa, o da kayboldu.
Bir dakika.
Bitti mi Batu?
Ana bak.
Bitti mi?
Bitmedi.
Onu da at. Başka bir sürpriz geliyor sana.
Arka
Kayboldu mu? Ve bu ne? Bu ne Batu? Batu bunlar ne? Batu her yer balon oldu. Batu bakar mısın? Çok güzel çünkü Batu'nun bu oyuncağı.
Anne sen bunu koy.
Bakar mısın Batucuğum? Buraları silmemiz gerekecek. Batu, Batu, Batu. Batu yakala. Kalk yakala anneciğim, kalk yakala anneciğim. Tamam, oturduğun yerden yakala, ben sana yapayım.
Ne?
Yakala yakala anneciğim, yakala.
Anne yıkacağım oyunlara.
Çok güzel.
Anne çok geri.
Baksanıza. Baksanıza, inanmıyorum. Çok güzel. Batu rengarenk, görüyor musun?
Anne. Anne biz gece.
Ya sen ne kadar güzel çıkartıyorsun ya. Bakar mısınız?
Anne biz gece. Anne biz gece baloncuklara gidelim, o beni saklasın, sonra da şişirsin, ben de şurada böyle yapayım.
Ay tamam, anlaştık. Ay Batu burası baloncuk oldu hep.
Anne onu paketeyim mi?
Patlat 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 patlat. Batu senin kafandan da bir sürü balonlar geliyor anneciğim. Çok güzel ya.
Ay ben onu paketeyim.
Bayıldım. Batu. Ah. Bitti bitti bitti. Batu bunun adı ne anneciğim?
Pengiyak.
Penguek. Sen çalıştır bakalım bir kere de Penguek'i. Ay inanmıyorum, balonlar patlatıyor gene. Ay Batu her yer.
Ben senin arkadaşın mıyım?
Evet, sen onun arkadaşısın.
Ben senin yanına gelir miyim?
Tamam. Şimdi onu bana ver bakalım. Bak gene burası ne oldu Batucuğum? Her yer baloncuk oldu anneciğim. Batu.
Anne neden büyük ben kapatıyorum.
Batu, şimdi ne yapıyoruz?
Anne hiçbir şey yapmayacağım. Bitmedi oyun.
Oyun bitmedi, oyun devam ediyor. Sadece ne söylüyoruz? Batucuğum, ver ben yapayım.
Anne neden bu?
Batucuğum, oyun bitmiyor. Oyun yeniden başlayacak. Arkadaşlarına el salla, biz oynamaya devam edelim. El salla arkadaşlarına. Batu. Hadi anneciğim.
Batu. Görüşürüz. Yap anneciğim, görüşürüz. Hadi oyun oynamak istiyorsak arkadaşlarına görüşüyoruz de.
Görüşürüz.
Abone olun.
Abone olun.
Bay bay.
Aslan döndü.
Tamam, bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Aferin sana.
Hadi.